Tünaydın dostlar. Hafif yağmurlu bir Roma öğleninden selamlar. Şimdi Giuseppe Garibaldi heykelinin oradayım. Doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum ama. Neyse, bu Giuseppe abimizin özelliği şu. Bu abi 1800'lü yıllarda İtalya'yı birleştiriyor. Çünkü o zamana kadar İtalya böyle ufak ufak kabileler vesaire. Bu da Giuseppe abimizin işte anıtı. Ama tabii buranın olayı Giuseppe abimizin anıtından çok buranın manzarası. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Buradan sonra da Vatikan'a gideceğim. Vatikan City'ye. Bir de orayı görün. Yani aslında bir yeni ülkeye gireceğim, öyle söyleyeyim size. Yeni bir ülke daha göstereceğim size. Bu da Giuseppe Garibaldi heykelinin oradan, tepesinin oradan böyle Roma manzarası. Çok iyi ya. Şurası Piazza Venezia, şu beyaz gördüğünüz anıt. Böyle manyak bir şehir ya. Bak hiçbir şekilde silüeti bozan bir bina yok, görüyor musunuz? Tek bir gökdelen yüksek modern bina yok. Böyle şehre baktığınız zaman dümdüz bir böyle orijinal bir yer görüyorsunuz yani. Çok iyi korumuşlar. Tebrik ederim onları gerçekten. Şimdi de Vatikan'a yürüyorum. Yağmur hafiften durdu. Şimdi bugün benim Roma'daki son günüm. Bugünden sonra arkadaşlar şeye gideceğim. Siena diye ufak bir kasaba var. Artık buradan böyle Roma'da bittikten sonra buradan yavaş yavaş İtalya'nın kuzeyine doğru gideceğim. Öyle yani. Güzel. İtalya'nın kuzeyinde de daha çok güzel şehirler olacak. Pisa, Floransa, Venedik, Bologna. Hepsini göstereceğim size teker teker. Uzun bir İtalya seyahati olacak yani. Yine sokakta yatmalı. Otostop pek çekmeyi düşünmüyorum İtalya'da. Çünkü çok ucuz biletler. Yani 80 lira, 100 lira, 150 lira. Türkiye'de bile ucuz biletler. O yüzden şey yapacağım yani. Çünkü mesela otostop çekerken bile zaman nakit demek. Acıkıyorsun, yemek yiyorsun. Yani o sırada harcadığın bir yemeğe harcadığın para bile bilet parasından ucuza geliyor. Hem böylece zaman kaybetmiyorum hem de para kaybetmiyorum yani. O yüzden pek otostop çekmeyeceğim burada. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Vatikan'a girmek istiyorsanız bilet almanız falan lazım. Biletsiz ve izinsiz girebileceğiniz tek yer Bazilika. Bir tane katedral var, oraya gidebilirsiniz. Bir de onun bahçesi falan var. Öyle yani, o kadar orayı gezeceğim, göreceğim. Çok fena yağmur yağıyor bu arada. Hem de oranın bahçesindeyken size bayağı Vatikan'la ilgili ilginç bilgiler var. Onların hepsini anlatacağım. Ve Vatikan'a giden cadde arkadaşlar. Şu karşıda ne var bilmiyorum ama bak şurada gördüğünüz yer Bazilika işte. Orası dünyanın en büyük kilisesi. Böyle bayağı bir güvenlik önlemleri üst seviyede.
Bayağı bir yağmur yağıyor bu arada, kusura bakmayın. Eğer kamera falan ıslanırsa idare edersiniz. Şu anda arkadaşlar dünyanın en ufak ülkesine doğru yürüyorum. Şu anda buraya ayak basarsanız aslında şöyle bir şey oluyor. Dünyada Birleşmiş Milletler tarafından tanınan bir ülkeye daha ayak basmış oluyorsunuz. Yani gezdiğiniz ülke sayısı Roma'nın içinde de olsanız iki ülke olabiliyor. Çok ilginç. Burada yine böyle hediyelik satan dayılar var. Burada işte hot dog, mot dog, Amerikan vari şeyler. Güya ufak pizzalar falan var. 3,5 euro. Pahalı bir tık. Ama güzel de gözüküyor. Böyle burası araç trafiğini anladığım kadarıyla pek serbest değil. Kısmen kapalı. Vay be, çok da görkemli duruyor ya buradan. Evet, bir de böyle şeyler var. Yanda işte magnet satan ufak mağazalar falan var. Onlarda magnetler 2 euro, anahtarlıklar da 1 euro falan arkadaşlar. Böyle ama her yere 1 euro asıyorlar. 1 euro gibi göstermek için magnetleri de gidip alırsanız 2 euro, haberiniz olsun. Ama tatlı yani, yine de çok da pahalı değil yani. Bu tarz magnetler Türkiye'de artık 15-20 TL, burada da 35 lira normal yani. Bence sıkıntı yok. Bak bir magnet 2 euro. Böyle. Şimdi şu sınırı geçtiğimiz an arkadaşlar artık Vatikan'dayız. Şu anda Katolik mezhebinin merkezi olan ülkeye giriyorum. Bak yine siyahi abiler burada satışlarını yapıyorlar. Ya böyle örgüt gibiler ya. Hani sanki böyle hepsi tek yerden çıkıyor gibi. Çok ilginç. Bakalım burada magnet 1 euro ise hemen alalım. Burası biraz kalabalık. Yok, burada da 2 euro. Bulamadık 2 euroya magnet ya. Ay 1 euroya. Neyse başka yerden bulurum ben Vatikan magneti artık. Şimdi meydana girmek için bir sıra yok. Ama galiba o kilisenin içine girmek için sıra var abi şurada. Upuzun. Bak buradan başlıyor böyle. Böyle gidiyor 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 gidiyor. Aa. Hadi bekleyeyim bari ya gelmişken. Şimdi zaman tutacağım. Şimdi az önce çok konuştum ama hızlı ilerliyor dediler. O yüzden hadi girdim sıraya bakalım. Bak şu anda saat 13:33. Bakalım girdiğimde saat kaç olacak. Nasıl olsa işim yok, o zamana kadar bilgi okurum sıra beklerken. Arkadaşlar güvenlikten şimdi geçtim. Saat 14:05. Yani 33'ten 05'e kaç yapıyor? İşte 32. 32 dakikada güvenlikten geçtim ama yazın burada kuyruk 2 saati buluyormuş. Ona göre gelirsiniz. Şimdi içerideyiz işte. Bu arada içeriye öyle işte çakı makı sokmak yasak. Yanınızda varsa gelmeyin. Gıdayla da girmek yasak. Onunla da gelmeyin. Yasak yani, her şey yasak.
Bu arada arkadaşlar burası Vatikan'daki müzelerden birisi. Ve burada bu Vatikan müzeleri inanılmaz bir koleksiyon ev sahipliği yapıyor. Tam bu müzelerin içinde arkadaşlar 120 bin parça sanat eseri var. Yani her bir parçaya bir dakika bile ayırsanız günün sonunda ihtiyacınız olan zaman 4 yıl. Günün sonu derken lafın gelişi, yani 4 yıla ihtiyacınız var. Burası ücretsiz olan tek yer. Vay anasına. Oğlum bu ne? Çok iyi ya. Harbiden dünyanın en büyük kilisesi yani. Baksana şu kubbeye ya. Bir de az önce bir tane kadın yere çantasını bıraktı. Ona da alın dediler hemen. Kadın geri aldı. Yani yere bir şey bırakmak da yasak. Bir de hazır buradayken size ben şimdi Vatikan'la ilgili ilginç bilgileri de aktarayım. Yani bence bunları anlatmak için şu binadan daha güzel bir yer yok. Yani bu Pantheon'da geçti. Yani düne kadar, dün derken cidden dün, düne kadar gördüğüm en etkileyici ibadethane Pantheon'du. Şu anda burası. Bak şuraya galiba Papa çıkıyor arkadaşlar. İbadet sıralarında tam emin değilim ama. Yani güzel bir ibadethane ama bu kadar şova gerek var mı? Emin değilim yani. Hani buradan çok güzel insanlar da doyar yani. Bu kadar görkemli şeylere bence gerek yok. Yani daha mütevazi bir ibadet de olabilir yani. Bu kaynaklar daha güzel de ayrılabilirmiş ama tabii mesele başka. Bugün pazar arkadaşlar. Bugün pazar ayına denk geldim. Papayı göreceğiz mi ya acaba? Görmeyiz herhalde.
Espérate un momento.
Bak bu da filmlerde gördüğünüz bu günah çıkarma şeyi galiba. Böyle oturuyorsun buraya, şuradan da papaz seni dinliyor. Abi inanılmaz ya. Bak bu siyahlı abilerin hepsi polis ya da özel güvenlik, bilmiyorum artık. Tamam, şu en uçtan geldiler yürüye yürüye buraya kadar. Neyse, böyle bir kardinaldi galiba o. Papa değil tabii ki. Ama ilginçti yani, güzel bir tören gördük. Hem size gösterme şansı elde ettim. Bir de bugün pazar ya. İyi, güzel oldu yani. Ablanın çocuğu tutuşa bak. Tasma gibi sen köpek gezdiriyor kardeşim. Bu ne ya? <laughs> Ama güzel çözülmüş. Evet arkadaşlar, şimdi size bir de Vatikan'la ilgili bilgileri de aktarayım. Şimdi şöyle bir şey var. Vatikan dünyanın en ufak ülkesi. Ve aynı zamanda da mutlak monarşiyle yönetilen tek ülkesi. Yani burada Papa'nın söylediği her şey bir yasa. Yani Papa ne derse o oluyor. Ve burası aynı zamanda da İsviçreli muhafızlar tarafından korunuyor. Bildiğim kadarıyla 500 tane İsviçreli muhafız var. Ve onlar da tam şu anda burada. Yıllardır İsviçreli muhafızlar tarafından korunan bir şehir, bir şehir ülke, ülke şehri, şehir kent neyse artık. Böyle Kıyafetleri bu şekilde. Şimdi arkadaşlar İsviçreli muhafızlar da şöyle. Ordunun büyüklüğü 110 kişiymiş ve bu görevi tam 1506 yılından beri yapıyorlar. Üzerlerindeki kıyafetleri de şu anda tam göremiyorsunuz çünkü kışın böyle yağmurluk giyiyorlar. 16. yüzyılda Michelangelo tarafından tasarlanıyor ve hala da aynı kıyafetleri giyiyorlar. Bununla beraber üniversite veya liseyi bitirmiş olmaları gerekiyor bu işi yapabilmeleri için ve 19 ila 30 yaş arasında da bir yaşları olması gerekiyor. En az da boylarının 1.74 olması gerekiyor. Yani böyle bir şey var. Bunların görevleri tek bir görevi var. Papayı korumak. Artık tabii sembolik bir hale almış durumda. Ama hala etkileyici bir detay yani. Aynı zamanda arkadaşlar bu Vatikan şehri bildiğiniz gibi bağımsız bir ülke. Bu yüzden de dünyada tamamı UNESCO Dünya Mirası listesinde olan tek ülke olarak geçiyor. Ve burada şöyle bir şey var. Mesela İtalyansanız ve vergi vermek istemiyorsanız ödemeniz gereken vergilerin %8'ini Vatikan şehrine bağışlayıp böylece vergiden bir tık muaf olabilirsiniz. Bir de bildiğim kadarıyla burası bağımsızlığını 1929 yılında alıyor. Yani aslında Vatikan Cumhuriyeti ya da Vatikan Monarşisi diyeyim daha doğru olacak. Aslında neredeyse 100 yaşında olan bir ülke. Ve şöyle bir şey daha var ek olarak. Buranın nüfusunun %100'ü Katolik. Nüfus dediğime de bakmayın, 1000 kişilik bir nüfusu var neredeyse. Yani zaten ufacık bir yer ama %100'ü Katolik. Burası yüz ölçümü olarak New York'taki Central Park'ın 8'de biri. 0.44 kilometre kare. Böyle gerçekten yani bu tarz sembolik şeylerin hala sürdürülebilir olması ve devam ediyor olması bence çok iyi. Bu arada az önce içinde durduğum kilise de dünyanın en büyük kilisesiydi. Bir de burası dünyada kişi başına en çok turist çeken ülke aynı zamanda. Çünkü her yıl buraya milyonlarca insan müzelerini ziyaret etmeye geliyor, Papa'yı görmeye geliyor. Onun dışında da gelip burada ibadet etmeye geliyorlar. Ve burası da yılda yanlış hatırlamıyorsam 74 litrelik şarap yok. Ya 74 ya 54 litrelik şarap tüketimiyle dünyada kişi başına en çok şarap tüketen ülke konumunda. Böyle tabii bunlar çok önemli bilgiler değil ama ilginç bilgiler yani. O yüzden sizle de paylaşmak istedim. Bence beklediğime değdi içeride olmak. Zaten sadece yarım saat bekledim. Ama eğer yazın bekliyor olsaydım 3 saati gözden çıkarmanız lazım. Bir de sıcağın altında yani, o yüzden çok itici. Şu anda kuyruk şuradan başlıyor. Aklınızda bulunsun, kuyruk şuradan başlıyorsa içeri girmek 30 dakika sürüyor arkadaşlar. Bir de bildiğiniz gibi bir Türk, yani Mehmet Ali Ağca zamanında, ne yazık ki bunu da başka birine kaptırmadık. Papa'ya suikast düzenliyor. Suikast düzenlediği Papa da Papa 2. John galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O aynı zamanda gidip kendisine suikast girişiminde bulunan insanı affediyor. Yani böyle bir hikaye de var. Mehmet Ali Ağca'yı Papa affediyor.
Bir de tabi bildiğiniz gibi burası bağımsız bir ülke ama buranın bir hapishanesi yok. <laughs> Yani burada herhangi bir hapishane yok. Hapishane koyacak yer de yok. Yani böyle bir durum olduğu için de herhalde İtalya'ya falan yolluyordur suçlularını diye düşünüyorum. Tabi buranın da bağımsızlığı birazcık sembolik. O ayrı bir konu. Ve koca ülkede sadece bir tane yargıç varmış. Yani hakim. Bir de arkadaşlar Vatikan boşanma yasası olmayan iki ülkeden biri Filipinler'le beraber. Yani buranın vatandaşıysanız boşanma ile ilgili herhangi bir yasa yok. Yani herhalde eşinizle evlendikten sonra aranız kötüyse ayrı evlerde yaşamaya başlarsınız herhalde. Çünkü herhangi bir boşanma yasası bulunmuyor bu şehirde. Yani bu şehir ülkede. <laughs> Ve bu alanda gördüğünüz müzeler arkadaşlar her gün 25 bin civarında ziyaretçi çekiyor. Yani yılda 8,5 milyon insan buradaki müzeleri görmeye geliyor. Sadece 1000 kişilik nüfusu olan bu ülkeye her sene 8,5 milyon insan geliyor arkadaşlar. Bununla beraber burada yine bir hastane yok. Hastane olmadığı için teknik olarak Vatikan'da doğamıyorsunuz. Vatikan doğumlu birisi de yok. Ve mesela burada Papa öldüğü zaman arkadaşlar Papa'nın arşivleri 75 yıl boyunca işte depo dediğim depo değil de böyle kaldırılıyor işte güvenli bir yere ve 75 yıl boyunca da hiç kimse bunları açamıyor. Ve Vatikan'ın bir para birimi yok. Yani euro kullanılıyor ama sadece bozuk paraları var. Yani herhangi bir kağıt parası yok şu anda Vatikan'ın. Ve dünyanın en kısa demir yoluna da sahip burası. Sadece 300 metre uzunluğunda bir demir yolu var. Burası tabii yolcu için değil, sadece şey için var. Yük taşımak için. Evet ve Vatikan bu kadardı. Geriye kalan kısımları ücretli ve müze zaten. Şimdi çıkacağım bu Vatikan şehrinden. Sonra da Roma'da gezmem gereken birkaç nokta daha var. Oralara gideceğim. Size oraları göstereceğim. Burası da Kutsal Melek Kalesi'nin hendeği galiba. Şu arkadaki boşluklar işte hendekler. Buradan yiyorsa gideceksin. O evsiz abiye bak nereye yerleşmiş. Oğlum burada evsizler yaşıyor lan. Ya bence çok saçma yani böyle bir yere evsize nasıl müsaade edersin ki, değil mi? Yani hem şunları adam akıllı bir yere koyun. Zaten çok da yok ha. Yani şöyle bir tane hastane boyutunda bir şey yapsan, içine de her gün sıcak çorba koysan, yatak koysan, dolap koysan kilitli, tamam işte adamlar okey yani. Bak buradan giriyorlar. Burada böyle yaşıyorlar. Burası hendek böyle. Bir tane de burada var. Çadırını, kampını, ekipmanını koymuş. Çok ilginç bir şey ya bu. Sokakta yaşamak. Benim bununla ilgili yaptığım bölüm var biliyorsunuz. Onu izleyin. Yunanistan'da sokakta yaşayan bir abiyle röportaj yaptım. Bana böyle incini cincini anlattı bu işin. Bak burada karşılıklı iki tane çadır atmışlar. Böyle burada yaşıyorlar. Çadırları da benimkinin aynısı.
Demek ki sırıtmayız biz de. Demek ki böyle zaten çadır atıyorum parka da. Tabii ben kalıcı olarak kalmıyorum yani. Bak burada 1 euroya magnet buldum. This is one, right? Yeah. Bak bunlar da 1 euro, hemen alalım. Ama şunu alacağım ya. Lan gel. Heh. İyi ya, bence 1 euroya iyi. Yep, here.
¿Cuántos? Uno.
Uno. One. Yeah, I am here. Yeah. Grazie. 3, 4, hepsini 20 20 20 vermiş. İyi bak, azıcık sabrettik. 1 euroya Vatikan magneti aldım. Böyle iyi oldu bu. Çünkü Vatikan magneti yoktu. İşte burası da böyle Kutsal Melek Kalesi. Harbiden çok yani ilginç bir mimarisi olan bir kale. Hadi birazcık hem etrafında yürüyelim. Galiba üstüne çıkmak ücretli ama en azından etrafında yürürüz. Bu arada arkadaşlar buranın içine giriş ücreti 14 euro. Eğer öğrenciyseniz 18-25 arası 7 euro. Yani 18 yaş altına da bedava bu arada. Yani çoluk çocuğunuz varsa aklınızda bulunsun. Saat 9 ile 7.30 arası açık. Burası aslında bir Roma kalesi. Roma İmparatorluğu'ndan kalan bir kale. Ve burası arkadaşlar tam 1950 yıllık bir kale. Yani ta 2. yüzyılda yapılan bir kale. O yüzden yine çok özgün ve çok hani efsanevi bir yapı. Biraz da ön tarafına da gideceğim. Oraya da göstereceğim ama içine girmeyeceğim tabii. Böyle kalenin etrafını şey yapmışlar. Yani park. Burada insanlar ücretsiz gelip takılabiliyor. Yani güzel bir şey. Düşünsene burada gelip kitap okuyorsun. Ne bileyim yani 2000 yıllık kalenin dibinde kitap okuyorsun. Yani bence çok hoş bir şey. Burası da kalenin direkt ön cephesi. Eğer ki burayı ziyaret etme şansınız veya paranız varsa kesin gelin abi. Yani şaşmaz. Çünkü çok güzel bir yapı. Şu tarafta da kalenin girişi var. Şimdi direkt en güzel manzarasından da göstereceğim size kaleyi. Şu köprüden en güzel manzarası şu köprüden. Burası da yine Tiber Nehri zaten. Böyle fışkır fışkır akıyor. O kuyruğa bak ya, giriş kuyruğu var. Burada yine magnetçi abi var. Burada 1 euro. Aklınızda bulunsun. Vatikan'a giden yoldan alışveriş yapmayın. Etrafından yapın. Daha ucuza buluyorsunuz. 1 euroya magnet buluyorsunuz. Yani boşu boşuna 1 euronuzdan olmayın. Onunla tuvalete muvalete gidersiniz.
Çok güzel ya. Şimdi bunun silüeti oturdu işte buradan bakınca. Tepede kadınımız var. Meleğimiz yani, kutsal melek. Sol sağ burçlar falan fistan. Tamam, artık ben bitirdim Roma gezimi. Ben artık gidiyorum eve. Yarın sabah için hazırlanmam lazım. Evet dostlar, Kutsal Melek Kalesi'nden sonra da Roma seyahati bu kadardı. Yani şehri bitirdim. Gösterebildiğimi gösterdim size 4 gün içinde. Elimden gelen buydu. Müzelere girmedim. Bir dahakine eğer YouTube işini halledersek girerim. Param olursa. Abone olun, beğenin. Bunlar bedava ve ücretsiz. Lütfen. Hadi. Kendinize iyi bakın. Çok güzel seyahatler var. Maceralar devam ediyor. Bundan sonraki seyahat Siena. Böyle muhtemelen Türkiye'de böyle bir içerik üreten yoktur Siena'ya ilgili. Çünkü çok ufak bir bölge, ufak bir kasaba. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun, likelayın. Aşağıdan yukarıdan her yerden basın.